Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar. Ee, bu bugünkü ikinci videomuz ve EuroLeague özel videosu. Ee, haftanın maçlarının ardından temsilcilerimizi yorumlayacağız. Fenerbahçe Panathinaikos mücadelesi ve Efes Barcelona mücadelesini sizlerle beraber değerlendirmek istedim arkadaşlar. Temsilcilerimiz e, iki maçtan galibiyetle ayrıldılar. Fenerbahçe yüz yediye yetmiş yedi Panathinaikos'u e, farklı bir skorla mağlup etti. Aynı şekilde Efes Barcelona'yı doksan altı seksen altı gibi bir skorla e, çok fazla favori gösterilmiyordu. E, ama ben kazanacaklarına emindim. Yani bir yerde bir reaksiyon göstereceklerinden şüphem yoktu. E, dediğim gibi temsilcilerimiz iki maçtan da puanla ayrılmayı başardılar. E, öncelikle Fenerbahçe Panathinaikos mücadelesiyle başlamak istiyorum. Farklı bir skor. Yani ilk yarıda elli beşe kırk ve maç sonucu yüz yedi yetmiş yedi. E, dördüncü periyot, üçüncü periyodun ortalarından sonra zaten fark açılmaya başlamıştı. Genelde yirmi yirmi beş sayı arasında bir farkla devam ediyordu ve otuz sayılık bir farkla galip geldiler. Ee, Fenerbahçe'de bu sene işler yolunda. Geçen seneki hüsranın ardından e, bazı dersler çıkartıldı ve e, Fenerbahçe'nin koçu olamayacak bir adam gönderildi. E, yerine Euroleague'in hatırı sayılır, e, kabul edilebilir şampiyon hocalarından biri geldi. E, genç yaşına rağmen diğerlerine bakarak en azından e, Pablo Laso gibi, Obradovic gibi bu oyunculara, bu koçlara bakarak e, biraz daha genç ama kurt hocalardan biri olduğunu düşünüyorum. En azından şimdilik bile olsa. E, baktığımız zaman Fenerbahçe'de bu maç e, toplam yirmi bir asist ve otuz dört rebound. E, gerçekten rakibine karşı çok üstün bir oyun. Yani Panathinaikos'ta on dört asist ve yirmi iki rebound var. E, rakamlara da bu tabii ki de yansıdı. Yani oyuncuların attığı sayılar, reboundlar, yaptıkları asistler oyuncu bazında bakmasak bile e, genel olarak tabloda Fenerbahçe zaten çok önde götürdüğü bir maçtı. E, Ülker Arena'daki mücadele taraftarının da desteğiyle güzel bir galibiyet aldı. İzlerken de keyif aldık. Geçen maçta biliyorsunuz bir, bir sayıyla e, mağlubiyetti. Bu sezonun ilk mağlubiyetiydi. Ee, ve şöyle oyunculara bakmak istiyorum. Wilbekin on dokuz sayı, üç asist, bir rebound. Nigel Hayes on altı sayı, iki rebound. Melih dokuz sayı, üç rebound. Jonathan Motley on sayı, üç rebound, bir asist. Ee, Carson Edwards bu maç çok iyiydi. Ee, çok hareketliydi. Kendisini boşa, boşa çıkartmayı iyi becerdi bu maç. Ee, Itoudis ona e, bir şeyleri daha doğru anlatıyor demek. Yani bu. Ben en azından öyle yorumluyorum. Çünkü Carson Edwards e, Gerçekten bu hareketli oynanan oyunda e, ihtiyacınız var böyle adamlara ve bu maç iyi bir maç çıkardı. E, Fenerbahçe'nin dediğim gibi bu e, yoğun maratonunda ihtiyacı olan oyunculardan biri. on dört sayı, altı rebound, iki asistle oynadı. E, Marco bu maç biraz tutuktu. E, ama arada olur öyle. <laughs> Yani Marco'ya e, itimatımız sonsuz. E, onun çünkü Fenerbahçe'ye getirdikleri, Fenerbahçe üzerindeki emekleri e, gerçekten hatırı sayılır. sekiz sayı, dört rebound, dört asist e, bir şekilde katkı vermeye çalıştı. Sadece sayı olarak biraz e, aşağıda kaldı diyebilirim ama diğer oyuncuların e, bu farkı kapatmış olması e, çok fazla sorun yaratmadı Fenerbahçe'ye. Yani özellikle şuradan başlamam lazım. Guduric'in skor veremediği maçta bu kadar sayı atılmış olması gerçekten inanılmaz derecede müthiş olduğunu düşünüyorum. E, skor dağılımı alt, arttı bence. Carson Edwards ve e, Nigel Hayes'in sayıları, tabii istatistikleri paylaştım sizle. E, bu bakımda Fenerbahçe birbirlerinin, Fenerbahçe'de oyuncular birbirleri arasındaki açıkları kapatıyorlar bir şekilde. E, Calathes'e değinmem lazım. Tam bir sihirbaz. Yani e, tepeden aldığı topu potaya doğru hareketlendiğinde çizgideki oyuncuyu mutlaka her pozisyonda boşa çıkarması, özellikle dediğim gibi Melih Mahmutoğlu gibi bir oyuncu varsa eğer takımınızda bu çok değerlidir. E, aynı şekilde Guduric gibi, Scott Wilbekin gibi, e, Nigel Hayes gibi oyuncularınız varsa eğer takımda tepeden topu alıp potaya doğru yönelip fake'lerini çok güzel veriyor özellikle ve çizgideki oyuncuyu mutlaka boşa çıkartıyor. Sürpriz pasları var. Ee, dediğim gibi tam bir sihirbaz. Ee, umarım uzun süre Fenerbahçe'de top oynar ve e, çok keyif veriyor. Kendi de çok keyif aldığını düşünüyorum. Ee, Wilbekin gibisi her takıma lazım. Yani Guduric'te benzer özellikleri var ve e, her maç benzer skor üretmek gibi bir alışkanlığı var. Yani bu çok önemli. A- alışkanlık derken yani bu kelimenin altını bile çizmişim. Ee, bazı oyuncular vardır. İşte Guduric gibi. Yani birazdan Efes'te de konuşacağız. Vasilije Micic gibi, Tibor Pleiss gibi, e, Wilbekin gibi, Will Clyburn gibi. E, belli başlı bir seviyede skor üretmeyi kendine alışkanlık edinmiş ve çok büyük bir yüzdeyle her maç aynı sayılara ulaşabilen oyuncular sizi rahatlatır. Çünkü bazı oyuncular gününde değilse, bu maç için Guduric örnek verebilirim buna. E, açığını kapatırsınız. Ve bu size maçı kazandırır. Bu takımdaki dayanışma açısından çok önemlidir. E, dediğim gibi Wilbekin ve Guduric gibi isimler her takıma lazım. Fenerbahçe'de oldukları için gayet de mutluyuz. Ee, sonraki maçı Monaco ile oynayacak Fenerbahçe. Monaco bu akşam e, Baskonya'yı yendi. Sert bir savunma yaptılar. Başa baş geçen bir mücadele vardı son iki dakikaya kadar. Üçüncü çeyrekte rakibine sadece zor on sayı atabildi. Ee, zor bir üçüncü çeyrekti. Ve tabii ki de e, onlarla oynayacağımız mücadele de zor bir mücadele olacak. E, rakip şu an üçüncü sırada.
Ve dediğim gibi Baskonya galibiyetinin ardından Fenerbahçe maçını bekliyorlar. Umarım Fenerbahçe'de e, kendilerine güzel bir taktik anlayışıyla beraber, Dimitris Itoudis ile beraber e, iyi bir mücadele çıkartacaktır diye düşünüyorum. Fenerbahçe şu an bildiğiniz gibi EuroLeague'de birinci sırada. Ve e, Efes'e gelecek olursak Efes bu sene çok beklediğimiz gibi başlamadı. Tutuk başladılar. E, mağlubiyetler var. Çok e, katkı vermesine alışık olduğumuz oyuncuların katkı veremediğini görüyoruz. E, yeni transferlerle beraber mutlaka bir süreçten geçiyorlar. Kolay değildir böyle süreçler ama bir şekilde atlatılır Ergin Hoca ile beraber. E, doksan altı seksen altı yani çoğu spor yorumcusundan duyduğum ve e, iddia yorumcularının özellikle Fener Efes'in e, bu maçta favori olmadığını söylüyorlardı. Ama Efes bir şekilde Barcelona'yı evinde doksan altı seksen altı mağlup etti. İlk yarıda kırk beş kırk bir, yani başa baş geçiyordu. Sonradan koptu. E, Efes bu maç on iki asist, yirmi üç rebound. Barcelona on iki asist, yirmi dokuz rebound. Yani hemen hemen başa baş bir oyundu diyebilirim. Zizic'in ve Pleiss'ın e, çok az süre almış olması, altışar yedişer dakika olması lazım. Yani beş ile yedi dakika arasında süre aldılar bu maç. İkişer reboundları var ve e, bu oyuncuların katkı vermemiş olduğu bir maçta aynı şekilde Fenerbahçe için de söylemiştim. Şimdi de Efes için söylüyorum. Yani bu oyunculardan katkı alamıyorsanız eğer başka oyuncuların bu açığı kapatması gerekiyor. Kim bunlardan biri? Elijah Bryant. Yani e, her EuroLeague videosunda, her Efes'i konuştuğumda Elijah Bryant'la alakalı bunu söyleyeceğim. Elijah Bryant'ın e, sorumluluk alması gerekiyor. E, bunları yapması gerekiyor ki baktığımız zaman bu akşam e, iyi bir performans sergilediğini düşünüyorum. on altı sayı, beş rebound, bir asist. E, sorumluluk almaya başladı. Daha fazla skor üretmeye başladı ve e, skor almayı kesin gözüyle baktığınız oyunculardan skor alamadığınızda Elijah Bryant size maçı kurtarır. E, Will Clyburn hatta sayılır bir maç çıkardı. yirmi dört sayı, altı rebound, iki asist. Güzel bir maç oynadı. Wilbekin'in ikisi, ikisini e, diğer eski takımlarında oynarken de çok beğeniyordum. Ne şanslıyım ki biri Fenerbahçe'ye geldi, biri Efes'e geldi ve şu anda ikisini iki temsilcimiz de e, takımlarda güzel bir şekilde izliyoruz ve bana çok keyif veriyor. Will Clyburn da aynı şekilde Wilbekin gibi. E, Vasilije Micic, bildiğimiz Vasilije Micic, yani Guduric hakkında ne söylüyorsam Micic için de aynı şeyi söyleyebilirim. yirmi iki sayı, üç rebound, beş asistle oynadı. E, sadece benim anlayamadığım Ergin Hocam, bu Rodrigue Beaubois'ya ne oldu ya? <laughs> Yani e, eli çok temiz, e, boyalı alanın dışında üçlük sayı bölgelerinde çok etkili olan bir oyuncu. E, üçlük sayıyı çok güzel atan, bileği çok temiz bir arkadaş. Ama bir şekilde e, süre de, süreyi de azalmaya başladı. E, bir şekilde skora katkı veremiyor ve bu gidişle Tabii bunu söylediğime de üzüleceğim belki ama e, aldığı sürede azalacaktır diye düşünüyorum. Yani başka bir oyun şekli, başka bir oyuncuyu Rodrigue Beaubois'nın yerine değerlendirebileceğini düşünüyorum. Çünkü e, tutuk başladılar dediğim gibi, yarıştan erken kopmayı isteyeceğini sanmıyorum ben Efes'in ve Ergin Ataman'ın. E, savunmada aynı şekilde zaaflar var. Yani attığı kadar yiyor ve e, bu takımın aldığı mağlubiyetleri açıklıyor aslında ama Demirbaşların, yani Tibor Pleiss gibi, bu maçı saymıyorum, Vasilije Micic gibi, yeni geldi ama Will Clyburn gibi iyi ısındı e, Efes'e. Çok çabuk katkı vermeye başladı. Bildiğimiz Will Clyburn oyununu çabuk oynamaya başladı ve e, bu açığı bu şekilde kapatıyorsunuz ama her maç bu şekilde geçmeyebilir. Yani bu akşam gördük Monaco e, efsane bir defans yaptı. E, savunmayı çok iyi oynadılar ve savunma oynayan Milano gibi mesela e, çok sert takımlar var EuroLeague'de bu turnuvada. Yani onlara karşı bu savunma zaaflarıyla fazla bir direnç gösterebilir mi? Gösterirse de buna ne kadar dayanabilir? Başa baş geçen bir oyunda en ufak bir hata kritik bir haftada e, çok şeye mal olabilir. Bunları Ergin Ataman tabii ki de düşünüyordur. E, ama dediğim gibi Efes'te düzelmesi gereken e, bir takım şeyler var. Umarım düzeltirler. Barcelona ile alakalı e, bu maç mağlup oldular. İkilik ve üçlük atışlarında yüzde elliye kadar düşen bir isabet oranı görüyorum. Yani bu e, Barcelona için biraz kötü bir istatistik diye düşünüyorum. Geçen seneye göre e, yüzde ellilik bir başarılı atış oranı çok az diye düşünüyorum. E, bu sene üçüncü mağlubiyetleri. E, Jasikevicius'un düzeltmesi gereken şeyler olduğu kesin ki e, dediğim gibi o da Itoudis gibi e, başarılı koçlardan bir tanesi. Fenerbahçe'nin başına Djordjevic'in ayrılmasından sonra e, bazı koçlar tabii ki de konuşulmaya başlamıştı. Yani Jasikevicius'un e, Fenerbahçe'nin başına geçmiş olmasını çok isterdim. Başka bir istediğim hoca geldi, Itoudis geldi. E, mutlaka bir çözüm bulacaktır. E, Barcelona bu maç oyuncu istatistiklerine baktığımız zaman Vesely sayı katkısı, yap- katkısı yapamamış. Kalinic on sayıda, Sertaç yani bildiğimiz gibi her zamanki istatistiklerinde on sekiz sayıda ve Laprovitola'nın yirmi sekiz sayılık performansı var ama neticede Efes'e direnemediler ve Efes e, ihtiyacı olduğu galibiyetlerden birini aldı. Bu, bu galibiyet Efes için önemliydi. Umarım bir şekilde galibiyet serileriyle beraber e, ligde Fenerbahçe'ye doğru yavaş yavaş gelecekler birinci sıraya doğru. Güzel bir lig geçiyor. E, takımlar dediğim gibi birkaç hafta öncesinden e, değerlendirmiştik. Oyuncu değişiklikleri, transferler e, fazlasıyla var ve takımlarda çok fazla değişiklik olduğunu görüyorum EuroLeague'de bu sene. E, Bu yüzden takımların birbirlerine karşı e, önlem alması zor şu an için. En azından sekizinci hafta itibariyle. Geç, bir dahaki hafta bizi neler bekliyor merak ediyorum. Fenerbahçe dediğim gibi Monaco ile oynayacak. Ee, Mike James'e karşı Wilbekin diyebilir miyiz? Ya da Mike James'e karşı e, Guduric diyebilir miyiz? Jonathan Motley'e karşı e, Alpha Diallo keyifli bir mücadele olacaktır diye düşünüyorum. E, düşüncelerinizi yorumlara mutlaka yazarsanız beraber muhabbet etme fırsatımız olur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.